Ben ben solucan diyorum.
Hı, anlat bakalım. Ne diyor şimdi Huri sana?
Ama Huri bana hala solucan demeye devam ediyor. Ben de ona hep devam etmek zorunda kalıyorum.
Biz neden solucan değiliz? Solucanlar nasıl olur babam?
Solucanlar topraklarda yaşar. Hem yerde de yılan gibi sürünürler.
Hı. Başka solucanlarda insanların farkı ne?
Ee, yürümek
Yürümek. Solucanların neleri olmaz?
İnsanlar olmaz.
Hayır.
Ne gibi mesela?
Mesela solucanların eli olur mu? Gözü. Aa.
Ha
Hı, sana Huri ne diyor? Onların diyor.
Solucan.
Hı, solucanların diyor.
Sen ona ne cevap veriyorsun?
Ben de ona ben iyi de Huri solucanların elleri, ağzı, burnu, dizi, bacağı, çorabı olmaz diyorum. Ama hala sen solucansın demeye devam ediyor ya.
Allah Allah.
Hı.
Kafasını çalıştır.
Evet.
Ne diyor?
Ben ben kafamı çalıştırmak istemiyorum diyor.
Aa,
Hı. Kızdın mı sen de öyle deyince Huri'ye?
Hı hı.
Ne dedin? Kafam şişti mi dedin?
Hı hı.
Hmm. Peki özledin mi Huri'yi?
Hayır.
Niye?
Eğer Huri bana böyle devam devam ederse Huri'ye gerçekten bir daha gitmem.
Hmm.
hadi. Çok mu sinirlendin?
Hı hı.
Hmm.
Peki emmeye gider misin?
Hayır, Emre de bana solucan diyor.
Oo. Öyle mi diyor?
Hı hı.
Oğuzhan'la Gökhan ne diyor?
Onlar da bana solucan diyor.
Oo.
Bütün insanlar bana solucan diyor.
Sen Huriye telefon et tut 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 yap. Söyle. Bana soracağım deme
Ha.
İyi de
de.
Ara, ara Huri'yi.
Ara.
Evet, evet. Huri biz solucan değiliz. Biz de senin gibi insanız. Bir kafanı çalıştır ya.
Benim elim ayağım vardı.
Benim elim ayağım var, burnum var, gözüm var, kaşım var, saçım var. Biz de senin gibiyiz. Biz de senin gibi insanız. Solucan değiliz biz. Biz yerde sürünmeyiz. Bacaklarımız, dizlerimiz var. Solucanların eee, gözleri olmaz. Solucanlar toprakta yaşar. Biz en iyisi insanız. Biz toprakta yaşamayız ya.
Kızdırma beni de.
Kızdırma beni. Yeter artık senin yüzünden kafam şişti. Dı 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 dı.
Kapat.